D and D sınıflar serisini bu video olmadan bitiremezdik değil mi? Diyelim ki tüm sınıf videolarını izledin ve iki sınıf arasında kaldın. Hangisini daha çok oynamak istediğini bilmiyorsun. O yüzden D M'ine danıştın. O da sana ikisini birden oynayabileceğini söyledi. Ama nasıl? Ya da diyelim ki karakterin oyun içerisinde büyü yapamayan biriyken hikayesi öyle bir değişti ki büyü yapabilir hale geldi. Yani başka sınıftan özellikler kazanmaya başladı. E peki şimdi karakterini nasıl oynayacaksın? İki sınıfı aynı anda oynadığımız, hatta bazı ekstrem durumlarda ikiden fazla sınıfı aynı anda oynadığımızda multiclass yani çoklu sınıflı bir karakter oynamış oluyoruz. Tabii ki bu karakterinin hem hikayesini hem de oyun içerisindeki yapabildiği yeteneklerini etkiliyor. O yüzden D and D'de bunun da kuralları var. Hadi şimdi bu kurallar neymiş ve multiclass karakteri nasıl oynamalısın ona bakalım. Ha durun. Her şeyden önce multiclass her D M'in oyunda görebileceğiniz bir şey değil. Bazı D M'ler bu kuralı uygulamıyor olabilir. O yüzden sen eğer karakterinin oyunun içerisinde herhangi bir noktasında multiclass olabileceğini düşünüyorsan, böyle bir şansı aklından geçiriyorsan ta en başta D M'ine bu kuralı kullanıp kullanmadığını sormalısın. Şimdi bunu da öğrendiysek devam edebiliriz. Multiclass bir karakter oynamaya karar verdiğinde seviye atladığın zaman karakterinin mevcut sınıfından değil, yeni bir sınıftan seviye kazanırsın. Tabii ki bu seviyeyi hangi sınıftan multiclass yapmak istiyorsan ondan kazanıyorsun. Karakter seviyen ise sınıf seviyelerinden ayrı bir şey. Karakterinin seviyesini bulmak için sahip olduğun tüm sınıflardaki seviyelerini toplamalısın. Yani diyelim ki Wizard'da üçüncü seviyede, Fighter'da ikinci seviyede bir karaktersen beşinci seviye bir karakter oluyorsun. Bu ayrımı neden söylüyorum? Çünkü seviye atladıkça kazandığın bazı özellikler karakter seviyene göre gidiyor, bazı özelliklerse sınıf seviyelerine göre gidiyor. Mesela uzmanlık bonusun. Uzmanlık bonusun kaç olduğunu öğrenmek için karakter seviyene bakman gerekiyor. Her seviye atladığında ana sınıfını koruyarak başka sınıflardan birkaç seviye almayı tercih edebilirsin. Ya da rotanı tamamen değiştirip mevcut sınıfını unutarak onun oradaki seviyesini bırakarak başka bir sınıfa da yönelebilirsin. Fakat çoklu sınıf bir karakter yaratmaya başladığında bazı şeyleri feda etmen de gerekiyor. Mesela her seviye atladığında sadece bir sınıftan seviye atlayabilirsin. Yani deminki Wizard Fighter karakterimize geri dönecek olursak seviye atladığın zaman ya Wizard seviyeni dördüncü seviyeye getirip Fighter'ı ikide tutabilirsin ya da Wizard'ı üçte tutup Fighter'ı üçe çekebilirsin. Bu da tek bir sınıfa odaklanan karakterlerden ziyade bazı özelliklerine daha geç ulaşacaksın demek. Ama bu tamamen kötü bir şey değil. Tek bir sınıfı olan karakterler tek bir alanda uzmanlaşırken sen birçok alanda beceri kazanıyor olacaksın. Ve feda ettiğin bir şey daha var maalesef. Bir oyuncu karakteri en fazla yirminci seviyeye kadar yükselebilir. Yani eğer sen çoklu sınıf bir karakter oynuyorsan senin sahip olduğun sınıflardaki seviyelerinin toplamı yirmi olabilir. Yani her ikisinde de iki tane oynuyorsan mesela yirminci seviyeye kadar ulaşamazsın. Hatta hiçbirinde yirminci seviyeye kadar ulaşamazsın. En iyi ihtimalle ana sınıfından on dokuzuncu seviyeye kadar ulaşabileceksin. Çünkü çoklu sınıf yaptığında en az bir seviye almış olman gerekiyor. Bu da aynı zamanda şu demek, karakterinin yirminci seviyede kazanacağı özelliği asla kazanamayacaksın.
Şimdi neler feda edeceğini öğrendiysen ve hala multiclass oynamak istiyorsan, oyuncu olarak multiclass oynama motivasyonun dışında karakterinin motivasyonunu konuşmamız gerekiyor. Karakterin neden şimdiye kadar takip ettiği yolu değiştirdi? Bunu yapmaktaki motivasyonu neydi? Belki de Barbarian karakterin zorlu bir çatışma sonrasında gözlerini bir tapınakta açtı ve oradaki ruhbanların iyileştirmesi sayesinde hayata geri döndü. Hayatta kalmasının nedeni de onların tanrısında buldu. O yüzden de bu tanrının kleriği ya da paladin olmaya karar verdi. Ya da belki de Monk karakterin manastırda geçirdiği sıkıcı günlerini beste yaparak renklendirmeye çalıştı ve manastırın popüler bardı oldu. Kısacası multiclass bir karakter yaratmak istiyorsan sadece kazanacağın yeni yetenekleri düşünme. Aynı zamanda karakterin hikayesinin bundan nasıl etkileneceğini de düşün. Ve tabii ki tüm bunlarla beraber öyle her istediğimizde istediğimiz bir sınıftan yeni bir seviye alamıyoruz. Çoklu sınıf bir karakter yaratmak için bazı ön koşullar var. Bu ön koşullar oyundaki dengeyi korumak için çok önemli. İlki yetenek skoru ön koşulu. Yeni bir sınıfa girmeye hak kazanmak için hem mevcut sınıfında hem de yeni seviye alacağın sınıfta bazı yetenek puanlarının belli bir seviyede olması gerekiyor. Deminki Monk karakterimiz üzerinden örnekleyecek olursak, bir Monk olarak herhangi bir başka sınıftan yeni bir seviye alabilmek için bilgelik ve çeviklik yetenek skoru en az on üç olmalı. Bard'dan almak istediği içinse karizma yetenek skoru en az on üç olmalı. Yani toplamda bir Monk Bard karakter yaratmak için bilgelik, çeviklik ve karizma yetenek skorları en az on üç olmalı. Yani aslında hikaye tarafından bakacak olursak karakterin bu yeni yola doğru ilerlerken ya oradan biraz da olsa doğal bir yeteneği olmalı ya da en azından buna birazcık çalışmış, emek vermiş olmalı. Bütün sınıflar için yetenek skoru ön koşullarına ise bu tablodan bakabilirsin. E ben bu yetenek skorlarına sahip değilim, o zaman çoklu sınıf hiç yapamayacak mıyım diye düşünüyorsan da hayır. Her sınıf belli bir seviyeye geldiğinde yetenek skoru geliştirme özelliğine ulaşır. Bunun dışında multiclass bir karakter yapmaya başladığında ve ana karakterini terk ettiğinde oradaki seviyelerini sıfıra düşmüyor. Yani o kaldığı yerde kalıyor ve sen karakterini başka bir tarafta geliştirmeye devam ediyorsun. Bununla da kalmıyoruz. Multiclass yapmaya başladığında karakterinle ilgili değişen başka şeyler de var. Mesela can puanların ve can zarların. Yeni sınıfının can puanlarını birinci seviyeden sonra açıklandığı şekilde kazanırsın. Bir karakterin birinci seviyede yazdığı can puanlarını kazanmasının tek yolu birinci seviye bir karakter olmaktır çünkü. Can zarı havuzunu oluşturmak içinse sahip olduğun tüm can zarlarını bir araya getirirsin. Eğer sahip olduğun sınıflardaki tüm can zarlarının türleri aynıysa onları toplaman yeterli. Mesela örneğin Paladin ve Fighter can zarı olarak D ona sahiptir. Yani beşinci seviye bir Paladin ve beşinci seviye bir Fighter'san senin on tane D on can zarın var demek. Eğer sınıfların sana farklı türlerde can zarları veriyorsa onları ayrı ayrı takip etmen gerekiyor. Yani eğer beşinci seviye Paladinsen ve beşinci seviye Cleric'sen beş tane D on ve beş tane D sekiz can zarın var. Yeni bir sınıftan seviye almaya başladığında ise karakterin başlangıç uzmanlıklarından sadece bir kısmını alabilir. Onlar da şu tabloda yazıyor.
Bir de son olarak yeni sınıfından gelecek olan yeni özelliklerini nasıl kullanacaksın ona bakalım. Çoğu özelliği yeni sınıfında seviye kazandıkça o seviyede anlatıldığı gibi kullanabilirsin. Ama bazıları multiclass'te birazcık farklı işliyor. Mesela her iki sınıfından da Channel Divinity yani kutsal yönlendirme özelliğini kazanıyorsan her iki özelliği de kullanabilirsin. Ama bu özellikleri bir gün içinde kullanma sayın tek bir sınıfa aitmişsin kadardır. Tıpkı Channel Divinity özelliğin gibi ekstra saldırılar ve silahsız saldırılar da benzer bir özelliğe sahip. Eğer bir sınıfından bu iki özellikten birini aldıysan diğer sınıfından ayrıca bu özelliği alamıyorsun. Büyü yapmaya gelecek olursak o maalesef tüm bu özelliklerden çok daha karışık. Ama merak etme, ben zaten bunları anlatmak için buradayım. Eğer büyü yapmayan bir karakterken büyü yapmaya başladıysan orası kolay. Yeni sınıfında büyülü özelliklerini o seviyede nasıl kullanacağını söylüyorsa o şekilde kullanacaksın. Ama zaten büyü yapan bir karakterken yeni sınıfında büyü yapan bir sınıftan seçtiysen o zaman başka şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi büyüleri bildiğini ve hazırlayabileceğini öğrenmek içinse iki sınıfa ayrı ayrı bakman gerekiyor. Mesela dört seviye Bard, üç seviye Wizard'san üç tane Bard cantrip'in ve yedi tane Bard büyün var. Bununla beraber üç tane Wizard cantrip'in ve büyü kitabında on tane Wizard büyün var. Ve eğer zeka yetenek skorunu on altı sayacak olursak bir gün içerisinde altı tane Wizard büyüsü hazırlayabilirsin. Ama büyü yapmak için aynı zamanda büyü yuvalarına da ihtiyacın var. Bunun nasıl olacağını öğrenmek içinse multiclass karakterlere özel büyü yuvası tablosuna bakman gerekiyor. Bu tabloyu ise şöyle kullanacaksın. Büyü yapabildiğin tüm sınıflarının seviyesini toplayacaksın ve bu toplamın karşılık gelen sırasına bakacaksın. Eğer büyü yapan sınıflarından biri Paladin veya Ranger ise bu sınıftaki seviyenin yarısını alıp bu toplama ekleyeceksin. Ve eğer bu sınıflardan biri Eldritch Knight subclass'lı bir fighter'sa ya da Arcane Trickster bir rogue'sa bu sınıflardaki seviyeni üçe bölüp bu toplama ekleyeceksin. Küçük bir dipnot, bu toplamı yaptıktan sonra hazırlayabileceğin büyülerin seviyesinden daha yüksek seviyedeki büyü yuvalarına sahip olabilirsin. Bu büyü yuvalarını yine kullanabilirsin ama düşük seviyedeki büyülerle beraber kullanabilirsin. Ama tabii ki düşük seviye bir büyüyü daha yüksek bir büyü yuvasıyla yaptığında eğer bu fazladan büyü yuvasından gelen artı bir özellik varsa onu kullanmaya devam edebileceksin. Ha bir de multiclass karakterin eğer Warlock sınıfından seviyeye sahipse o zaman işler birazcık değişiyor. Çünkü Warlocklar Pact Magic yani ahit büyüsüne sahipler. Yani tebrikler, artık Warlock büyülerini diğer büyücü sınıflarından kazandığın büyü yuvalarıyla yapabileceksin. Ve tabii ki bunun tam tersi de geçerli. Bu serinin çoğu videosunda olduğu gibi büyü yapmaktan yine çok fazla bahsettik ve eğer bunlar sana çok karışık geliyorsa D and D'de büyü yapma videosuna bakmanı tavsiye ederim. Onu izleyip sonra bu videoya tekrar geri gelebilirsin. Multiclass yani çoklu sınıf karakterler uzaktan çok eğlenceli gözüküyor biliyorum. Ama umarım bu video ile beraber aslında oynamasının ne kadar karmaşık olduğunu da fark etmişizdir. Ama bence her şeyden önemlisi oyuncunun eğlenmesi ve karakterin hikayesidir. Yani eğer oyun içerisinde karakterin hikayesi bu yöne doğru gidiyorsa ve oyuncu da bunun altından kalkabileceğini söylüyorsa bence multiclass uygulanmalı. Ayrıca bu videoyu bitirmeden multiclass konusunda çokça tartışılan bir konuya da değinmek istiyorum.
İstediğimiz herhangi sınıflarla multiclass oluşturabilir miyiz? Kısa cevabı evet. Eğer zarlar ve çaylar sohbetlerimizi dinliyorsanız bu konuda benim birazcık çekimser olduğumu görmüşsünüzdür. Her sınıfla her şeyle multiclass yapılmaz diye düşünüyordum. Ama bu videoyu hazırlarken size her zaman hatırlattığım şeyi kendime de hatırlatmam gerektiğini fark ettim. D and D bir oyun ve biz bunu eğlenmek için yapıyoruz. Ben bu videoları da eğlenmek için çekiyorum ve aynı zamanda benim D and D'den aldığım zevki siz de alın diye çekiyorum. Ve bir D M olarak benim için en önemli şey oyuncularımın eğleniyor olması. Eğer bir oyuncu multiclass yaparak daha fazla eğlenecekse ve bu onun karakterin hikayesine uygunsa neden multiclass yapmasın? Ve neden istediği sınıflarda multiclass yapmasın? Benim bu konudaki son düşüncelerim bu şekilde. O zaman bu videoyu kapatırken bu konuda sizin düşüncelerinizi de sorayım. D M'ler, oyuncular, multiclass hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce her sınıfta multiclass yapılır mı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Tartışalım. Görüşürüz.